Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on dört bin kupa alıyoruz. Evet. on dört bin kupa alıyoruz. Ya bak kapı. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dört bin kupamıza çok az kaldı. Burada mega kutumuz var. İki mega kutu birden açacağız. Hadi girelim bakalım. Şöyle oyunun biraz sesini kısalım. Hemen saldır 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 saldır. Vur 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 vur. Hemen saldır dostum saldır. Hoppala. Bu kostümü de otuz taşa aldım. Bence güzel kostüm. Ajan P. Ben seksen elmas falan diye düşünüyorum. Bir güzel karakter ama galiba biraz daha güçlü yapmışlar. Eskiden bu kadar iyi vurmuyordu ya. Ya da ben fark etmedim bu kadar iyi vurduğunu arkadaşlar. Hayat nasıl gidiyor bu arkadaşlar? Seviyor musunuz mu okulunuzu? Ben hiç sevmiyorum bu okullar Ağustos'ta açılıyor. Korona kapan arkadaşınız var mı? Neden size bunu sordum hiç bilmiyorum ama. Öyle sohbet olsun dedim. Nasıl öldü be o? Allah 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 Allah. Nasıl? Siz ölmüyorsunuz var, ben öldü öldüreyim. Aman aman aman. Ah be öldük. Adamın canı aldı. Ama artık evimize yiyelim hemen. Yiyelim ve doyduk mu? Doyduk. Şöyle biraz daha falan. dört artı dört artı yirmi dört yememiz lazım. Mirpi, mirpi. Normalde arkadaşlar artı on falan kalınca video çekecektim de video kısalmasın diye otuz varken çekeyim dedim. Uf uf uf. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyor musunuz? Kaç bin kupasınız? Yorumları yazın kaç bin kupasınız. Ve efsaneviniz de varsa, yani efsanevi karakteriniz varsa da ismini yazmayı unutmayın karakterinizi. Efsanevi karakterinizi ve kupanızı. Abi, yoksa efsanevi karakteriniz yok değil.
Efsanevi karakteri efsanevi karakteriniz yoksa yok deyin abi. Bir de ef, ay, efsanevi karakter olmayanlar en sevdiği karakteri söylesinler. Ama onda olan. Yani daha çıkmamış karakterlerini söylemesinler. Benim galiba neydi ya benim en son? Benim en sevdiğim karakter yok. Evet, var ama bende yok. Leon var da. Leon bende yok. Yok olanları. Valla benim yok arkadaşlar. Ama aa buldum buldum tamam tamam. Arkadaşlar benim Tara. Tara'yı seviyorum ben ya. Biraz pusarak oynayacağım ya. Olmuyor böyle. Ha bu kapıda neye anasını? Bir gıcır gıcır sonra bir kapanıyor. Anca şimdi kapandı neyse. Fırra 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 fırra. Hocam attım şuraya bir ajanlarımı. Aha oradan nasıl vurdu lan beni? Tövbe tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Arkadaşlar ben bilgisayardan da kanal açmayı planlıyorum. Kanalımın ismini daha belirlemedim. Onu da söylerim kanal açtığımda. Spor videosu gelecek. Spor olanlar bilmiyor. Bilmiyorsa bakarlar arkadaşlar. Ama kanalımda olacağı zaman öğrenirler hocam. Bir de hocam Roblox videoları gelecek. Bir de YouTube'dan videolar çekeceğim. YouTube videoları gelecek işte. İşte ne TikTok. YouTube'da garip şeyler izleyeceğiz, izleyeceğiz işte arkadaşlar. Ee, başka ne yapabiliriz? Serious Sam iki aynen. Serious Sam iki. Baştan başlayacağım arkadaşlar oyunu. Başka bir şey yok. Aklımda yok arkadaşlar başka bir şey. Şuracağım. Hadi be az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir ara da şey yapacağım ben. Kupa yolunu bitirdim mi? Arkadaşlık kodumu vereceğim. Takım kodunu vereyim ben en iyisi. Bir arkadaşlık kodunu vereyim. İkisine de katılın da ya da ikisine de yapın yani. Hem kulübümde olup hem de ar- arkadaş isteği atanları kabul edeceğim arkadaşlık isteğini.
Vallahi ünsüz münsüz demeyin. Bir gün ünlü olacağım. Sonra kimseye vermeyeceğim arkadaşlar kodumu. Anca bu eski videolarımı izleyenler öğrenecek. Yani arkadaşlar ben bayağı büyüyesiye kadar bu kanalı ilerleteceğim. Arkadaşlar kanala abone olun bak. Bir tane videom yetmiş bir bin izlen, ay yetmiş kişi, yetmiş bir kişi ya da seksen olmuştu. seksen olmuştu galiba. Hadi seksen kişi izledi diyelim. Abi seksen kişi ama sıfır like. Ulan o kadar izliyorsunuz bari. Lan bir Allah'ın kulu bile like atmaz mı oğlum? Ya bir Allah'ın kulu da like atmamış ya. Mo seksen görüntüleme Enes Batur olsa falan Alper Rende olsa seksen like gelir. Her kişi bir like atar. Ama biz seksen kişi izliyoruz, bir kişi bile abone atmıyor oğlum. Biz böyle nasıl yapacağız, kanalı büyüteceğiz? Olmuyor, olmuyor mu arkadaşlar böyle ya? Olmuyor böyle. Ay. Bücürükler bir tane öldürdü. Gitme onun peşinden, öldürür o seni. Öldü, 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 öldü. Öldü. Çare gelmez ağlamaktan, döverim seni sevgiden. Arkadaşlar yok, konuşacak bir şey bulamadım. Normal kasalım şöyle. Piper. Piper ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar bu haritada bütün karakterler oynuyor ya. Fark etmiyor yani. Ama bazı haritalarda fark ediyor yani. Mesela benim şu ortada büyük bir çalılık oluyor ya, orada bul falan şey seçiyorlar genelde. Ama ne bileyim seçiyorsun, olmuyor yani şimdi. Abicim sataşma. Bak sataşma nani. Nani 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 ambulans ambulans çekilin, yol verin yol verin. Arkadaşlar nasıl diyeyim, benim çenem düşük ya. Aslında konuşmayı çok seviyorum ben. Abi oraya gitme. Yok kanka olmaz. İmkanı yok. İmkanı yok. İmkanı ne ya?
Baba baba ta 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 ta. Ama ama adam adam güzel çaktı şimdi ikimize. Birden koydu adam şimdi. Al bakalım. Saldır koçum. Saldır koçum. Saldır koçum. Lan öldüm mü oğlum sen? Evet. Abi düşük kupalarda Nehir bir çok gıcık bir elemandı. Yani adamın şeyleri çok rahatsız ediyor ama yüksek kupalardayız ya. Adamlar adamları bir alt yapamıyor. Düşük kupada çıksa iş yapıyor, görüyor. Ama yüksek kupa ya. Hiç kimsenin şeyinde değil yani. İşte Barley falan olsa sıkıntı tabi. O da anca Barley gider. Ulan ikimizin de canı az. Ay öldük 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 öldük. Selamünaleyküm. Hemen kabul edelim. İrem ablamı da tanımayanlar ayıp yani. Ayıptır, günahtır. İrem ablam benim Bolu'da yaşayan bir ablam, kuzenim. Ne yapıyor bu? Bir dakika arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
Tamamdır. Okusun bakalım bir. Arkadaşlar hazır verdikten sonra biz galiba biraz konuşacak dedim. Yok. Hadi girelim bakalım. Hadi bakalım ne yapacağız İrem ablamla. Arkadaşlar o aslında kupası yüksekti. beş bin altı bin kupa falandı. O ama sonra arkadaşlar telefonu sıfırlandı. O yüzden yani şey yeni hesap açtı. O annesinin telefonunda oynamıyor muydu be? Tabii şey kendi telefonu açarsa hesap. Arkadaşlar onun eski telefonu vardı bir tane. Bir de ona Casper diye bir tane telefon aldılar. Yeni. Arkadaşlar işte öyle iki telefonu var.
İkisini de ara sıra kullanıyor yani. Brawl Stars için buna gidiyor. Bazen diğer telefonun şarjı falan bitiyor. Buna saldırıyor direkt. Bu telefondan. Ama Casper'ın da şarjı bitmiyor ha. Valla yüzde yüzken bir aldı. Akşama kadar gitti var ya, bir an yüzde yüz şarj bir gün gibi bir şey. Yani biraz daha saklayayım ya, böyle olmuyor. Tam şuraya çaktım. Yapalım. Ah be, şurada zıplasaydı çok güzel olacaktı. Arkadaşlar benim için özür dilerim. Buğlem biraz sessiz olur musun? Ne yapıyor be bu? Anlamadım. Kapı da kapalı ya. Ne yaptığını yapan bir şey göremiyorum. Sesini duyuyorum sadece. Gitme, gitme oraya, gitme be. Gitme, gitme, gitme İrem abla ya. Ne yaptın da gittin be? Ne yaptın İrem abla, ne yaptın bak. Ne yaptın be İrem abla, ne yaptın be? Arkadaşlar zaten benim şey sıkıntım yok. Ne denir o? Karakter çıkınca sıkıntı olmuyor. Şimdi arkadaşlar video olsun diye başka videoda oynuyorum o karakterle. Şimdi Leon falan çıkarsa var ya, uf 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 uf. Ben dayanamam diye peş peşe video atarım. Zaten karakter çıksa ben yüzde yüz atarım ki. Sevinirim ya. İki mega kutudan da çıkar diye düş tahmin ediyorum. Çıkarsa mükemmel olur. Ya ne olur olmaz diye yana bir kutu daha mı açsam ya? Biriktirsem. Bence yapayım ya. Öyle mi yapsam? Bir bakarız falan. Sıradaki kutu beleş kutuysa yapmam. Beleş kutudan hiçbir şey çıkmıyor. Sabah ikisi birlikte hallettiler. Piper bile tek başına hızlıca öldürüyor. O zaman arkadaşlar ben şu maçtan sonra videoyu duraklatayım. Ve video uzun olacak bayağı. on dört bin kupa oldum mu görürsünüz. Şu maç bitsin de. Ne bağırıyorum be böyle. Arkadaşlar arkadaşlar aşırı özür dilerim. Bizim burada işte klasik. Arkadaşlar ya. Tıpa falan yok mu ya?
Nasıl öldük ya? O zaman arkadaşlar hemen on dört bin kupa olup geliyoruz. Geliyoruz bu tabii. Evet arkadaşlar, on dört bin kupa olduk. Ama açılımı şimdi yapmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar üç yüz kupa sonra burada bir büyük kutu var. Bir dakika. Nereye gitti bu? Ha. Büyük kutu var. O yüzden arkadaşlar ben sağlam aldım. Bu büyük kutuyu aldıktan sonra kutu açılımı yapacağım. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.